Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasırından çektiği kadar. Hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar mı tesir değildi. Kundrası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını günahkar da sayılmazdı. Yazık oldu Süleyman Efendi'ye. Mesele falan değildi öyle tubi ornat tubi kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanamayı verdi aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kalındı, gömüldü. Duyarlarsa öldüğünü alacaklılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince. Alacağı yoktu zaten rahmetli. Tüfeğini depoya koydular. Esfabını başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı ne mat arasında dudaklarının izi. Öyle bir rüzgâr ki, kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı.